Yemeğim.
Muhteşem bir işkembe dolması geliyor. Yanına ise farklı bir mücver hazırlayacağım. Haydi gelsin malzemeler. Bir buçuk su bardağı bulgurum var. iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, yarım demet taze maydanoz, iki adet domates, üç yemek kaşığı tereyağı, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası. Sosu için bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, üzüm sirkesi, yarım limon, tuz ve karabiber. Mücverin malzemeleri ise iki dal taze soğan, bir adet kabak, beş dal taze nane, beş dal dereotu, beş dal maydanoz ve beş dal fesleğen. dört yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta, bir diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı, birazcık tuz, karabiber. Hadi başlayalım. İşkembe dolmasının yapımı için bulgurumu kaba aldım. Üzerine soğanı rendeleyeceğim. Domates salçasını ilave ettim. Sarımsağımı ezeceğim. Taze maydanozumu ince ince kıyacağım. Kırmızı biberimi ortadan ikiye böleceğim ve çekirdeklerini çıkartacağım. İnce ince kıymaya başlayacağım. Domateslerimi ortadan ikiye böleceğim ve rendelemeye başlayacağım. Üzerine zeytinyağımı ilave edeceğim. Tuz ilavesi yaptım, karabiber ilavesi yaptım ve kaşıkla güzelce karıştıracağım. Harcım hazır. Şimdi burada görmüş olduğunuz işkembelerim var. dört tane doldursak yeterli. İşkembe dolması için dolmamın harcından içerisine şöyle bir kaşık koyacağım ve bunu bir iğne iplik yardımıyla dikmeye başlayacağım. Dolmalarımı şu şekilde doldurduktan sonra servis esnasında ipliğinden cımbızla çekeceğim. Tereyağlarını ilave edeceğim şöyle. Gelelim üzerindeki sosuna. Domates salçası, biber salçası, kırmızı toz biberim var, sirkem var ve yarım limonum var. Limonumu da ilave edeceğim. iki su bardağı kaynamış su ilavesi yapacağım. Tavam ısınırken ben de hemen sosumu da şöyle tencereye boşaltacağım. Kapağını kapatıp yaklaşık otuz dakika boyunca kaynamasını sağlayacağım. İşkembe dolması burada pişerken bol yeşillikli bir mücver hazırlayacağım. Bütün yeşilliği alacağım, ince bir şekilde kıyacağım. Yeşilliklerimi kaba aldım, kabağımı rendeleyeceğim. İçerisine unumu ilave edeceğim, yumurtamı ilave edeceğim. üç yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yaptım, tuzumu ilave edeceğim, karabiber ilavesi yapacağım. Güzelce karıştıracağım. Ocağın altını yakacağım. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdireceğim. Bir kaşık yardımıyla.
Mücverlerim burada pişerken bir diş sarımsağım var. İçerisine az bir şey tuz ilavesi yapacağım. Şimdi sarımsaklarımı aldım ve güzelce bir karıştıracağım. Mücverimiz hazır. Mücverimle alacağım tabağımın kenarına şöyle. Muhteşem kaynayan bir dolmamız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dolmamdan aldım. Öncelikle bir bıçak yardımıyla ipliğini çıkartacağım. Dolmamızı ipliğinden çıkardıktan sonra bu muhteşem dolmanın sosundan muhteşem bir Anadolu lezzeti. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.
Benim yemeğim.